Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Recep İvedik'in küçük arabasını modifiye yapacağız. Bakalım arkadaşlar, umarım seversiniz. Bugün dehşet bir araba yapacağız. Hemen videomuza hızlı bir şekilde geçelim çünkü karanlık olmak üzere. O yüzden direkt videoya geçeyim. Videoyu iki dakika kesiyorum arkadaşlar. Bugün değerli bir kardeşimizin doğum günü ama bu kardeşimizin öz kardeşim gibi sevdiğim, öz kardeşimden farkı olmayan Burak kardeşimin doğum günü. Burada doğum gününü kutlarım kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Her zaman bana söylüyorsun <laughs> abi keltoş keltoş keltoş. Bugün doğum gününü kel kafamla kutlayacağım kardeşim, görüyorsun. Bugün doğum günün kutlu olsun kardeşim. İyi ki doğdun. Nice yaşlara dilerim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak ve tefecik araba. Dediğim gibi neden Recep İvedik arabası dediğimi buradan görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir araba. Ufak ve tefek arkadaşlar. Bu araba nasıl bir araba olacağını şimdi sizler de gözlerinizle inanamayacaksınız. Çünkü bu bir arena. Hemen şurada Mazebank'ın altında yerimiz var. Burada arabamızı modifiye yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde geldik. Gördüğünüz gibi hemen içeriye bir gireceğiz. Arabamızı modifiye edeceğiz. Görüyorsunuz küçücük bir araba. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi içeride arabanın modifiyesini gerçekleştireceğiz. Tekrar arabaya binelim. Tekrar bindikten sonra şurada E tuşuna basacağız ve arabayı modifiye yapmak için içeriye giriyoruz. Zaten bu araba şu anda indirimde arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Sizler de almak isterseniz bu arabayı alabilirsiniz. Önce bunu bir size göstereyim. Nasıl olmasını istiyorsunuz? Böyle mi olmasını isterseniz? Böyle mi olmasını isterseniz? Yoksa böyle mi? Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Renkli olsun. Yani böyle bu şekilde olsun. Gördüğünüz gibi az önceki araba ne hale geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar şurada brakesini yapacağız. Burada işte ışıklarını falan galiba yapıyor. Bilmiyorum tam olarak ne yapıyor, göremiyorum. Bu araba silahlı olabiliyor. Her türlü yapabiliyorsunuz arkadaşlar silahlı. Bilginiz olsun, silahlı olduğu zaman çok efsane bir araba çıkıyor aslında karşınıza. Burada işte bodysini yapıyorsunuz. Burada bu şeyler ekleyebiliyorsunuz, görüyorsunuz. Şu tarz bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bakın. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben onları eklemeyeceğim çünkü beğenmiyorum, görüyorsunuz. <laughs> Bunları hiç ilgimi çekmediği için eklemeyeceğim. Sadece işime yarayan şeyleri ekleyeceğim. Ya bunu ekleyebilirsiniz. Ya da ekleme, ben eklemeyeceğim. Ya düzgün bir şekilde bir şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle minik ve güzel oldu aslında şimdi. Bu da güzel. Şunu ekleyelim. Hızını. Egzozunu alttan verdik. Güzel oldu. Bakalım. Tamam, bu da en sondakini aldık. Bakalım bu neymiş. Hmm. Tamam. Bunu da alalım.
Işıklarını dediğim gibi renkli yapabilirsiniz istediğiniz şekilde ama şunu alayım. Şunu alalım arkadaşlar. Şurada ne yapalım? Kırmızı yapalım o zaman bunu da. Işığın kırmızı ışığın ışığımız hangi renkmiş? Bir bakalım. Tık daha geri gelelim. Şunun, şunun rengini ne yaptık? Bir bakalım. Tamam, onu da kırmızı yaptım. Baya güzel oldu arabamız. Siz beğeniyorsunuz umarım. Ben baya beğeniyorum. Şöyle sesi biraz yaklaştırayım arkadaşlar. En son bunu alalım. Şöyle name Miko Miko Oyunda yazalım. İsim de koyduk. İsim koyduğunuz zaman arabanın ismi değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada ne yapacağız burada? İsterseniz böyle arabanızı parlatabilirsiniz. İsterseniz burada renklerini değiştirip farklı bir hale getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. İsterseniz burada mat rengi yapabilirsiniz. Ben bunu mat rengi yapacağım. Evet, mat rengi şu renkte yapacağım. Güzel oldu. Şurada her şeyi değiştiriyor ama tekerlekleri zaten değiştireceğim. Sıkıntı yok. Bu neymiş? İçini içini hiçbir şey yapmıyor. Şöyle bir bakalım. Tamam, bunu da aldık. Burada bir bakalım neler varmış. Şunu alayım. Aldım onu da. Bak araba ne hale geldi görüyorsunuz. Turbosunu da ekledik. Şu an bunu da ekleyelim arkadaşlar. Tekerleklerini de ekleyeceğiz birazdan. Ofra tekerleği ekleseniz daha iyi olur sizin için. Öyle diyeyim size. Ben bir ofra tekerleği ekleyeyim. Şunu ekleyeyim. Hemen şöyle aşağı doğru, arkaya doğru biraz gidelim. Bakalım burada. Tamam, kırmızı yapalım bunu da. Çıktım buradan. Bu neymiş? Burada silah ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha bak bunu, bunları ekleyebilirsiniz. Görüyorsunuz. Şunu ekleyeyim ben. Bunu sevdim. Bakın arkadaşlar, üstte silah da ekleyebiliyorsunuz. En sondaki silahı ekliyorum. Bazı şeyleri kullanamıyorum. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Burada bir şeyler atıyor. Yani biraz daha geri gelelim. Tamam, şimdi dışarı çıkartacağız. Arabamızı süreceğiz. Arabamız mükemmel oldu. Ufak araba bildiğin katil arabası oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bakın bir şeyler bıraktı. Bakın aşağı arkaya bir şeyler salıyorum şu anda. Görüyorsunuz. Araba bildiğimiz katil arabası oldu bakın. Üf. Üf. Üf üf üf. Görüyorsunuz araba mükemmel oldu. Bakın bu arabayı uçuracak bakın. Üf. Ya ufacık tefecik araba ne hale geldim be ya. Ya bir şeyler daha var, onu kullanamıyorum. Nasıl basılıyor? Bakın orada sarı bir işaret var. Neye basarak onu kullanabiliyoruz acaba? Onu bir çözmem gerekiyor. Her neyse işte ateş edebiliyor bakın. Ateş edebiliyorduk ama nasıl ateş edeceğiz? Allah Allah. Ateş etmiyor şu anda. Ama ateş ediyor bu araba. Bilginiz olsun arkadaşlar. Üstünde zaten ateş var. Ben biraz unutmuşum galiba. Ha? Yok şurada. Araba normal ateş edemiyor yani. Fazla fazla işletmiyor aslında. Bakın. Şöyle arabanın altına vurduk mu? Oo, kaldırmıyor bunu. Ana ne oldu lan? Dedim benden mi bir parça koptu? Arabadan bir parça kopmuş. Arabayı bir şey yapmıyor şu anda. Ama polisi uçurdu bak. Üf. Şimdi polisler peşimize veriyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları içinden geçeceğiz. Bir penceremiz açık. Dikkat edelim. Oradan ateş edebilirler arkadaşlar. Canımız çok kötü de gider. Pencereler açık çünkü.
Bakın. Üt. Uy. Ya vurdum mu kesin ölüyor da. Oğlum ne oluyor lan? Araba çok kayıyor ama bu arada. <gasps> Lan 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 ne yapıyorsun, ne yapıyorsun lan, ne yapıyor? Oğlum titretti beni, titretti beni, oğlum titretti beni. Kendi kendine yaptı abi. Tuşa basarak yaptı. Yavaştan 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 yavaştan. Sabaha kadar arkada sıkarım bir tane böyle yavaştan. Abi araba dehşet drift yapıyor ya, öyle böyle değil. Bilmiyorum, araba bir drift arabası da değil aslında. Oha. Şimdi ben sizi bu yola götüreyim de bu yolda sizlerle biraz oynayayım. Hoppala. Şimdi gelmek isteyen gelsin. Araba dehşet bir şey ya, öyle böyle değil. Oh iyi. Karşıya geçelim hop. Şimdi karşıda bir şov yapalım abi sizlere. Bakalım neler yapabiliriz karşıda. Oy. Ters gelen arabaların üstüne düz gideceğiz bakalım. Araba çok küçük olduğu için gücü yetmiyor büyük arabalara. Yoksa pert edebilirdim büyük arabaları da. Arkadaşlar var ya, bu araba mükemmel bir şey aslında. Ama arabayı süremiyoruz. Çok kaygıyor. Araba çok kayıyor. Bakın araba çok kayıyor arkadaşlar. Dehşet kayıyor hem de. Bit. Üf. Bakın karşı yola geçtik, gördünüz. Şimdi öteki yola çıkalım. Hop. Polis seni yakalayamaz. Bücür. Ama bakın polis bile şaşırdı, görüyorsunuz. Yakalayamıyor çünkü.
Şimdi bak gidiyoruz buradan. Tren yolu tercih ederim. Tren yolu daha hızlı. Bücüre bak. Efsane gidiyor. Mesela şöyle bakayım. Uy. Çok pis vurdu. Çok pis yaptı beni az önce. Köprü beni çok pis yaptı abi. Harbiden pis vurdu bana bu köprü. Oy. Oy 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 oy. Abi araba güzel. Arabayı sevdim ama e, çok kayıyor. Aşırı derecede kaygan bir araba. Onu siz de, siz de görebildiniz aslında. O konuda size de söyleyeyim. Çok kaygan bir araba. Araba işinize yarar mı? Bence yaramaz. Eğer zevkine alıp bunu sürmek isterseniz yarar arkadaşlar. Zevkinize kalmış yani o. Ama başka bir nedenle işinizi görmeyeceğini sizlere söyleyebilirim. Benim işimi görmüyor şu anda. Araba benim gözümde çöp arkadaşlar. Ama sizler nasıl görebiliyorsanız bu arabayı öyle görebilirsiniz. Ben bu arabayı çöp olarak gördüğüm için araba harbiden bildiğimiz çöp, bakın arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Evet kardeşlerim, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz lütfen bir like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüldünüz. Hayırlı akşamlar.